Evet. Hemen arkasından Meryem Suresi başlıyor. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla Kaf, H, Y, Ayn, Sad. Burada çok esaslı bir şifre var.
İnşallah.
Bak Kaf, H, Y, Ayn ve Sad. Rabbimin kulu Zekeriya rahmetinin bir zikridir. Hani o Rabbine gizlice seslendiği zaman demişti ki Rabbim şüphesiz benim kemiklerim gevşedi ve baş yaşlılık aleviyle tutuştu. Yani kemikler yaşlılıkta erimeye başlıyor. Kalsiyum
Evet.
eksilmesi oluyor.
Evet hocam.
Kemikler gevşiyor. Yani insan küçülür.
Hı hı.
Baş yaşlılık aleviyle tutuştu. Beyazlandı saçlarım diyor.
Hı hı.
Ben sana dua etmekle mutsuz olmadım.
Elhamdülillah.
Duanın önemine dikkat çekiyor. Dua çok önemlidir.
İnşallah hocam.
Çok konsantre olarak akılcı, güzel dua edilecek. Dua edildi mi neler olur neler.
Evet.
Neler olur neler. Yani insanların bazen aklına hayale gelmedik şeyler olur.
Kesinlikle.
Evet, inşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah.
Artık bana kendi katından bir yardımcı armağan et. Bu inşallah ahir zamanda Müslümanlara yardımcı olacak olan Mehdi'dir aynı zamanda.
İnşallah.
Bana mirasçı olsun, Yakup oğullarına da mirasçı olsun. Yakup oğullarına değil mi? İsrail'e, Beni İsrail'e de mirasçı olacaktır.
Evet. İnşallah.
Onları da yönetecektir Mehdi inşallah.
İnşallah.
Rabbim onu kendisinden razı olunanlardan kıl. Mehdi Allah'ın razı olduğu kişilerden birisidir İnşallah. Ey Zekeriya, şüphesiz biz seni adı Yahya olan bir çocukla müjdelemekteyiz. Biz bundan önce ona hiçbir adaş kılmamışız. Daha önce hiç böyle bir isim yoktu diyor. İlk defa Yahya ismini veriyorum diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Dedi ki Rabbim benim karım kısır iken benim nasıl oğlum olabilir? Ben de yaşlılığın son basamağındayım. Yani cinsel yönden, cinsel gücüm, ben yaşlı olduğum için zaten olacak gibi değil diyor. Karım da kısır diyor. Yani bunun bu şekilde olmadığını, Allah'ın isterse insanın bünyesini güçlendireceğini, cinsel gücün yani yaşlılıkla bağlantılı bir olay olmadığını Kur'an göstertiyor, açıklıyor.
Evet.
İşte böyle dedi. Rabbin dedi ki bu benim için kolaydır. Daha önce sen hiçbir şey değilken seni yaratmıştım. Bu benim için çok kolay diyor Cenab-ı Allah.
İnşallah.
Sabah akşam Allah'ı tesbih edin diyor. Müslüman sürekli tesbih edecek. Ey Yahya, kitabı kuvvetle tut. 2067 dünya hakimiyetinin en saltanatlı, en muhteşem yılları inşallah.
Maşallah.
2067 bak. Ey Yahya diyor Cenab-ı Allah. Kitabı yani Kur'an'ı, ona da işaret var. Kuvvetle tut. Yani İslam'a sıkı sıkıya sarıl. Uhretül vuska, hablullahul metin olan Allah'ın ipine sıkı sıkı sarıl. Sakın bırakma.
İnşallah hocam.
Hı hı.
Bak kitabı kuvvetle tut. 2067 bakabilirler bilenler.
İnşallah.
Daha çocuk iken ona hikmet verdik. Demek ki Mehdi de ta çocukluğunda güzel huylu olacak, akıllı
İnşallah.
Evet.
olacak inşallah.
Katımızdan ona bir sevgi duyarlılığı. Demek ki Mehdi sevgi dolu bir insan olacak.
İnşallah.
Coşkun bir sevgi olacak kalbinde. Ve temizlik, tertemiz olacak Mehdi.
İnşallah.
Kendisi temiz olacak, etrafı temiz olacak, arkadaşlar temizlik olacak.
İnşallah.
Çünkü Kur'an'ın emri. Ve o çok takva sahibi biriydi. Mehdi'nin çok takva sahibi birisi olacağını da işaret ediyor inşallah ayet. Yahya'ya anlatmakla beraber aynı zamanda Mehdi'ye işaret ediyor.
Evet.
Evet. Bu ayeti devam edersek bir hayli uzun. Onu